Herkese merhabalar arkadaşlar. 345 Yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine sayı problemleri konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda ÖSYM tadında 3 testini çözeceğiz. İlk soruda bir yayın evinin sahibi iki dizgicisinden Gökçen ve Alçay'a 300'er sayfa dizgi yapma işi vermiştir. Aynı anda işe başladıktan 20 gün sonra Alçay kendi sayfalarını bitirip Gökçen'e yardım etmeye başlıyor. Şimdi o zaman Alçay direkt bir günde burada 20 günde bitirdiğine göre 300 bölü 20 dersek bir günde 15 sayfa dizgi yaptığını söyleyebiliriz. Gökçen ise şimdi 20 gün sonra kendi sayfalarını bitirip Gökçen'e yardım etmeye başlamış ve yardıma başladıktan da 5 gün sonra Gökçen'in sayfaları da bitmiş. Şimdi Gökçen için baktığımız zaman Gökçen'in de burada kaç günde bitirdiğini bilmiyoruz. Bir günde bitirdiği sayfa sayısı burada da x olsun. O zaman bir günde x sayfa sayısı yapıyorsa 20 gün geçtiği için 20 gün boyunca 20x kadar sayfa dizgisi yapmış olacak. 20 günden sonra ikisi birlikte yapacak. Gökçen x kadar yapıyordu. Alçay ise 15 tane yapıyordu. O yüzden bir günde x artı 15 kadar sayfa dizgisi yaparlar. 5 gün boyunca birlikte çalıştıkları için çarpı 5 dedim. Ve toplam burada 300 sayfaya eşit olacak. Buradan 20x artı 5x artı 75 eşittir 300. Burası 25x, karşı tarafa 75, diğer tarafa aldığımız zaman 225 ve x değerimize buradan 9 geldi. Gökçen günde kaç sayfa dizgi yapabilmektedir dediği için x değerini soruyor. Yani cevabımız A şıkkı oldu. İkinci soruda bir tenis kulübünde eğitmen olan Gökhan aylık sabit 4000 TL ve ilave yaptığı her özel ders için 50 TL. Cüneyt aylık sabit 3000 TL ve ilave yaptığı her özel ders için de 70 TL maaş anlaşması yapmış. Çalışmaya başladıkları ilk ay iki eğitmen toplam 100 özel ders yaptığında Gökhan ve Cüneyt'in aylık maaşları eşit olmuş. Şimdi Gökhan x tane ders yaptıysa Cüneyt de o zaman 100 eksi x ders yapacak ve bu şekilde maaşları eşit olacakmış. Gökhan'ın normalde sabit ücreti 4000 TL, 50, her bir dersten de 50 TL alıyorsa 50x oldu. Cüneyt'in 3000 TL sabit ücreti 100 eksi x çarpı 70 diyeceğiz. Buradan da 7000 eksi 70x gelecek. 70x'i diğer tarafa alırsak 120x. Burası 10.000, 4000'i de karşı tarafa aldık. 6000 geldi. Sıfırları sadeleştirdik. 12x 600'e eşitse x de buradan 50 geldi. X 50 ise o zaman y de 50, yani aynı sayıda ders yapmışlar. Buna göre Gökhan'ın yaptığı özel ders sayısının Cüneyt'in yaptığı özel ders sayısına oranı nedir? 50 bölü 50'den cevabımız 1 geldi. Üçüncü soruda bir iş hanına giriş ve çıkış için konulan turnikelerin üzerindeki mavi ekran aynı gün o ana kadar turnikeden kaç kişinin iş hanına giriş yaptığını, kırmızı ekran ise o ana kadar turnikeden kaç kişinin iş hanından çıkış yaptığını göstermekte. Aynı güne ait saat 13'te binadaki kişi sayısı saat 14'te binadaki kişi sayısının iki katı olduğuna göre.
Şimdi saat 13'e kadar 90 kişi girmiş, 10 kişi çıktığına göre 80 kişi girmiş. Burada da A kişi girmiş, 40 kişi çıktığına göre burada o zaman A eksi 40 kadar kişi girmiş oldu. Toplamda şu an saat 13'te 40 artı A kadar kişi var. Saat 14'e kadar ise 120 kişi girmiş, A kadar kişi çıkmış. 110 kişi girmiş, buradan da 60 kişi çıkmış. Yani buradan 50, 170, şu anda saat 14'te 170 eksi A kadar kişi var. 13'te binadaki kişi sayısı 14'te binadaki kişi sayısının 2 katı olduğuna göre şöyle diyelim 40 artı A eşittir. Burası 340 eksi 2A. 2A'yı diğer tarafa aldık. 3A eşittir 300. A da buradan 100 geldi. Bize saat 13'te binadaki kişi sayısını sorduğu için 40 artı A'yı soruyor. Buradan da A yerine 100 yazarsak cevabımız 140 oldu. Dördüncü soruda farklı takımlarda oynayan iki basketbolcudan Emir'in oynadığı maç sayısı ile Melih'in oynadığı maç sayısının toplamı 20'ye ulaştığında Emir sakatlanıyormuş. Şöyle diyelim Emir ve Melih toplam 20'ye ulaştığında Emir sakatlanıyor. Mesela x kadar oynadı. Bu 20 eksi x oynadığında Emir sakatlanmış. Melih Emir'in sakatlanmasından sonra 12 maç daha oynadığında Emir ise 0 oynuyor sakatlandığı için. Oynadığında kendisi sakatlanıp şimdi 12 maç daha oynadığında kendisi sakatlanıp bu sefer Emir iyileşiyor. Bu durumda Melih'in oynadığı toplam maç sayısı Emir'in oynadığının 3 katı oluyormuş. Şimdi bu durumda burada Emir iyileşiyor ama daha oynadığını ne kadar oynadığını bilmiyoruz. Bu durumda Melih'in oynadığı toplam maç sayısı 32 eksi x, Emir'in oynadığının 3 katı oluyormuş. Buna göre 4x eşittir 32, x de buradan 8. Şimdi buradan sonrasında artık Melih sakatlandı, Emir oynayacak. Melih'in sakatlandığı dönemde Emir kaç maç daha oynarsa, mesela y kadar maç daha oynarsa diyelim, her ikisinin oynadığı maç sayısı birbirine eşit oluyormuş. Şimdi burada toplam o zaman Emir x artı y maçı oynadı. Melih ise 32 eksi x maçı oynadı. Eksi x'i diğer tarafa aldım. 2x artı y buradakinin eşit olacakmış. O yüzden bu şekilde yazdık. 2x artı y 32 olacak. X'e 8 bulduğumuza göre burası 16. Dolayısıyla y de 16 olmalı ki toplamları 32 gelsin. Yani Emir 16 maç daha oynarsa son durumda ikisinin oynadığı maç sayısı eşit olacakmış. Ve cevabımız da A şıkkı geldi. Beşinci soruda Yılmazlar İnşaat firmasının sahibi genel müdüründen projesi hazırlanan 20 dairelik sitenin maliyetlerini istediğinde genel müdür arsa için 3 milyon TL ödedik ve her bir dairenin inşaatı için de yapacağımız masraf 200 bin TL olacak. Bu firma bu projeden tüm daireler satıldığında 2 milyon TL kar elde etmek istediğine göre her bir daireyi kaç TL'ye satışa çıkarmalıdır? Şimdi 3 milyon TL ödemiş ve her biri için 200 bin TL. O zaman topladığımız zaman şimdi her bir dairede 200 bin var ve 20 daire var. 20 çarpı 200 bin dersek eğer burası Şöyle gelecek 4 milyon TL burada toplam bütün daireler için yapılacak masraf. İlk başta 3 milyon TL zaten ödemişlerdi. Dolayısıyla toplamda şu anda 7 milyon TL masraf yapıldı. Ve 2 milyon TL kar edilmesi istendiğine göre topladığımız zaman toplamda 9 milyon TL'ye satılması isteniyor demektir. Her biri kaç paraya satılması gerekiyor dediği için 9 milyonu da 20'ye böldüğümüz zaman burada sadeleştirdik. 9 bölü 2'den 450 bin TL'ye her birinin satılması gerektiğini bulduk. 6. soruya bakalım. Bir yataklı ve iki yataklı olmak üzere toplam 50 odalı bir otelde demiş. Şimdi bir yataklı ve iki yataklı. Burada x tane oda olsun. Burada da ya da şöyle diyelim, burası x tane oda olsun. Burada 50 eksi x tane oda olsun. Her gün bir yataklı odalara bir tane sabun, bir tane şampuan koyuyormuş. İki yataklı odalara ise iki tane sabun artı 3 tane şampuan koyuyor. Konulan toplam şampuan sayısı. Şimdi 50 eksi x tane odaya birer tane koyduğu için 50 eksi x tane şampuan koymuş oldu. Aynı şekilde artı diyoruz. X tane odaya da üçer tane şampuan koyduğu için 3x kadar şampuan koydu. Konulan toplam şampuan sayısı bu. Toplam sabun sayısından demiş. Toplam sabun sayısı 50 eksi x kadar sabun koydu. Artı burada ikişer tane koymuştu. 2x kadar sabun koydu. Ve şampuan sayısı toplam sabun sayısından 30 fazla olduğuna göre demiş. Şimdi buradan 50'ler gitti. Eksi x'ler gitti. 2x'i buraya aldık. X kaldı. X eşittir o zaman burada da 30 oldu. Dağıtılan toplam şampuan sayısı kaçtır? Şimdi toplam şampuan sayısını burada yazmıştık zaten. 50 eksi x artı 3x'ti. Yani 50 artı 2x. X değerimiz de 30 olduğuna göre burası 60. 60 artı 50'den değerimiz yani 110 tane şampuanın kullanıldığını bulduk. 7. soruda İrem bir GSM operatörünün hattını aylık 30 TL ücretle bu hattan 2 yıl ayrılmama taahhüdüyle kullanmaktadır. Taahhüdüne göre ayrıldığı andan itibaren sözleşme süresi 2 yıl dolana kadar geriye kalan her ay için 30 TL yerine 65 TL ödeme yapacak. Hattını en az kaç ay kullanıp iptal ettiğinde kullandığı süre için aylık ortalama kullanım ücreti 45 TL'den az olur. Şimdi mesela 30 TL ücretle x ay kullandığını düşünelim. Geriye kalan şimdi 2 yıl dediğine göre 24 aydan geriye x kadar ayda da 65 TL ödeyecek. Ve şunu söylüyor, buradaki ödediği toplam tutar kullandığı süre için aylık kullanım ücretinin 45 TL'den az olduğunu istiyor. Yani buradaki değerimiz o zaman kullandığı toplam ay x ay olduğu için x'e böldüğüm zaman buradaki ortalama kullanım ücretinin 45 TL'den az olması lazım. Buna göre burada işlemlerimizi yapalım. 30x artı 24 çarpı 65 eksi 65x. 45'e karşı tarafa aldığımız zaman eksi 45 gelecek. X'e çarparsak eksi 45x küçüktür. Buradan 0 geldi. Şimdi 30x burada eksi 35x, burada eksi 80x geldi. Eksi 80x'i karşı tarafa alırsak 24 çarpı 65 küçüktür 80x oldu.
8'e böldük 10, 8'e böldük 3 geldi, 5'e böldük 2, 5'e böldük 13. Yani 39 küçüktür 2x oldu. Buna göre x en az kaç olmalı ki 39'dan büyük olsun? 19 dersek olmaz. X'e 20 dersek 39'dan büyük olacak. O yüzden en az 20 ay kullanmalı diyoruz. 8. soruda her sayfada ürün isimleri ve birim fiyatları sabit konumlu. Şekilde bir sarı sayfa ve bir mavi sayfa düzeninde harmanlanarak oluşturulan yayın evinin satış makbuz koçanı gösterilmiş. Üstte bir kısmı yırtılmış sarı renkli makbuz A dağıtım, mavi renkli makbuz ise B dağıtım için hazırlanmış. Hemen altındaki. Her çeşit üründen en az birer tane alan A ve B dağıtımlarına toplam 250 adet kitap satıldığında buna karşılık her ikisinden 10.750 TL ödeme alındığına göre A dağıtımına kaç adet TYT Türkçe Soru Bankası kitabı satılmıştır? Şimdi üstteki sarı olan kısım A dağıtım, alttaki mavi olan kısım ise B dağıtımın buradaki makbuzu. Şimdi burada sarıda gözükenler ne? Birim fiyatları zaten aynıymış. Birim fiyatları sabit olacak. O zaman TYT Soru Bankası'nın fiyatı 50 TL, Türkçe Soru Bankası'nın fiyatı 40 TL, fizik ise 30 TL. Aynı şekilde B makbuzu için de geçerli. Fiyatlar sabitmiş. Daha sonra burada sarıda TYT Matematik Soru Bankası'ndan 60 adet burada alınmış. Alttaki mavi gözüküyor. Mavide de 20 tane fizik, 35 tane de Türkçe alınmış. Yani burası 20, burası da 35 geldi. Mavide buradaki kısım gözükmüyor. Aynı şekilde sarıda da burada kaç tane aldıkları gözükmüyor. Bunlara Y ve Z diyelim. Ve mavideki toplam tutar gözükmüş. Şimdi mavideki toplam tutara baktığımız zaman da burada o zaman 50 çarpı x artı 40 çarpı 30, burada 40 çarpı 35 geldi. 1400. 30 çarpı 20 geldi. Buradan da 600 ve bunun toplamının da 6000 TL tuttuğunu söylüyor. 2000 karşı tarafa attığımız zaman 50x eşittir 4000. Buradan da x değerimiz 80'e eşit oldu. Yani buradan da 80 tane alınacakmış demek ki. Şimdi burada şöyle söyleyelim. Buradaki 80'i bulduk. Adet sayısını vermişti bize. Oradan gidelim. 80, 100, 135 oldu burası. Burada da 60 yani 195 oldu. 195 artı Y artı Z'nin toplamı 250 tane kitaba karşılık geliyor. O zaman direkt Y artı Z'nin de 55 olduğunu bulduk. Daha sonra tutardan gidelim. Şimdi burada zaten B 6000 TL tutuyordu. Dolayısıyla A'nın da 4750 TL tutması lazım ki toplam 10.750 olsun. Şimdi 60 çarpı 50'den burada bir 3000 var. Artı 40Y artı 30Z 4750. 3000'i karşı tarafa gönderdiğimiz zaman 1750 kaldı. 40Y şöyle yazalım. 40Y artı 30Z 1750 TL'ye eşit. 10'a böldüğümüz zaman 4Y artı 3Z 175 geldi.
Elimizde bir denklem daha vardı. Y artı Z de 55. Şimdi yok etme metodu yapalım. Eksi 3 ile çarpsam z'ler gidecek. Buradan y eşittir. Eksi 3 ile 55 çarptık. Eksi 165. 175 ile topladığımız zaman y değerimiz 10 geldi. Z değerimiz de 45 geldi. Bize neyi istemiş? TYT Türkçe Soru Bankası'nı istemiş. Bunun kaç TL'den satıldığını soruyor. Yani buradaki aslında y değerini istemiş bizden. Dolayısıyla y değerimiz 10 olduğu için cevabımız D şıkkı geldi. Evet arkadaşlar, sayı problemleriyle ilgili olan ÖSYM tadında 3 testini de tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.